Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle az malzeme ile kahvaltı için çok nefis bir omlet hazırlayacağız. Ee, daha önce mantarlı omlet denemediyseniz bu tarifle denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ben bu hafta içerisinde üç sefer yaptım çünkü lezzetine doyamadık. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle mantar seçimi çok önemli. Ben son birkaç senedir e, ızgaralık mantar kullanıyorum ve çok güzel oluyor, kararmıyor. Mantarların e, böyle kabuğu biraz renklendiği için hemen soyalım. Normalde soymuyorum, soymaya da gerek kalmıyor. Evet, mantarlarımızı yıkadık, soyduk. İnce ince doğrayalım. Sizler küp, e, dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Izgaralık mantar söylemiş olduğum gibi kararma yapmıyor ve lezzet olarak diğer mantarlardan çok çok daha lezzetli. Toplamda iki yüz elli gram mantar kullandım. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Tavamıza zeytinyağı alalım. Sizler zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyip güzelce soteleyelim. Yani böyle hafif e, rengi çıksın. Mis kokusu mutlaka gelsin. Çünkü az e, kavurduğunuzda çok lezzetli olmuyor. Bu aşamada ocağımızın altını biraz kısalım ki soğanlar bir anda yanmasın, kararmasın. Soğanı soteledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Bunu kullanmaya da bilirsiniz. Daha lezzetli olması için kullandım ve zeytinyağı yerine arzu edenler sadece sıvı yağ kullanarak da yapabilirler. iki yüz elli gram mantarımızı ince ince doğramıştık. Hemen ilave edelim. Mantarı ilave ettikten sonra bu aşamadan sonra ocağınızın altını açabilirsiniz. Çünkü çok sık da olursa mantar suyunu fazlasıyla verecektir. Mantar suyunu salıp suyunu çektirinceye kadar bu şekilde soteleyelim. Görmüş olduğunuz gibi mantarda kararma olmadı. Bu aşamadan sonra üzerine tuz ve karabiber serpebiliriz. Yine damak tadınıza göre tuz ve baharatını arttırıp veya azaltabilirsiniz. Tuz ve karabiberi ekledikten sonra hemen yumurtasını hazırlayalım. üç tane yumurtamız var. Ee, sizler az yumurtalı severseniz iki tane de kullanabilirsiniz. üç tane yeterli geldi. Ee, üzerine hafifçe tuz serpelim. Bu sayede yumurtalar daha güzel kabaracaktır. Sonra iyice çırpalım. Arzu edenler yumurtayı mantarın üzerine böyle kaşıkla hafifçe aralayıp yumurtayı teker teker kırabilirler veya bu şekilde yumurtayı bütün olarak çırparak ekleyebilirler. Bu da yine tercihinize kalmış. Tahta kaşığımızla mantarı iyice yaydıktan sonra üzerine çırpmış olduğumuz yumurtamızı gezdirerek dökelim. Her tarafı eşit olsun.
Arada hafifçe e, kaşıkla böyle aralarını açalım ki yumurtanın her tarafı eşit şekilde pişmiş olsun. E, omletimiz hazır ama ben biraz daha lezzetlendirmek için üzerine biraz kaşar peyniri rendesi serpeceğim. Sizler serpmeyebilirsiniz. Sadece mantar ve yumurta kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Geriye kalanı e, damak tadınıza kalmış. Mantarlı omletimiz o kadar güzel kokuyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hafifçe üzerine biraz e, pul biber serpelim ve mantarlı omletimiz hazır. Soğutmadan hemen servis tabağına alalım. Sizler de kahvaltılarınızda daha farklı, daha lezzetli omlet tarifleri arıyorsanız mantarlı omleti denemenizi tavsiye ederim. Belki size farklı gelebilir ama bir sefer denedikten sonra sürekli denemek isteyeceksiniz. Çünkü videonun başında da belirttiğim gibi ben bu hafta üçüncü yapışım, sizlerle de bu güzel tarifi paylaşmak istedim. Daha fazla soğutmadan dilimleyip hemen servis yapabiliriz. Ayrıca misafir kahvaltılarında da böyle çok doyurucu ve görüntü olarak da oldukça lezzetli bir tarif. Bir dilimi alıp servis tabağına alalım. Mantarlı omlet o kadar lezzetli oldu ki inanın sık sık yapmak isteyeceğiniz kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Tabii ben kahvaltılık tarif dedim ama gün içinde de yani öğünlerinize de yapabilirsiniz. Son derece lezzetli oluyor. Söylemiş olduğum gibi sizler kaşar peyniri, tereyağı veya kuru soğan da kullanmak zorunda değilsiniz ama bunlarla çok daha lezzetli oldu. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım mantarlı omlet tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler daha önce yaptınız mı? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Kahvaltıya farklı yumurta tarifleri yapmak isterseniz kanalımda birçok tarif var. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakıp hemen yapabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak için isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.